Ağam, bir araba daha geliyor.
Bağlamayın oğlum, daha gelecek var lan. Bana bak, herkes işine. Ağaç yerinde mi?
Yerinde ağam.
Hadi bakayım, haydi. Haydi Allah, herkes yerine. Herkes yerine.
Şu tümseyin arkasında iki kişi var. Şu ağacın orada iki kişi daha. Tetiğe bastık mı kaçarlar.
Ama benim çoluğum çocuğum var kumandanım. Başka bir yolu yok mu ya?
Yok. İçeridekiler de kalyon direği değil. Benim ailem. Sağlam basarsan kaçarlar. Kaçtılar, kaçtılar. Kaçmadılar. Allah yardımcımız olsun.
He? Ne oluyor lan orada?
Hiç tekin değil ağam. Kafamıza kurşun yemede kaçsak.
Ne oluyor lan? Korktun mu?